Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlarım merhabalar. Bugün yeni bir Arapça kısa tiyatro ile beraberiz. Tiyatromuzun ismi Cuhafil Cenaze. Biliyorsunuz Arapçada Türkçedeki Nasrettin Hoca e, karakterinin tam karşılığı Cuha olarak ifade edilmektedir. Ve Nasrettin Hoca bir cenazedeymiş. Bununla ilgili bize tiyatro hazırlık sürecinde lazım olan oyuncu listesi, kostüm, dekor, süre ve açıklamalarla ilgili malumat şu anki ekranınızdaki e, görüntüde yer alıyor. Peki kimler var bu tiyatroda oynayacak olan? Nasrettin Hoca var. Nasrettin Hoca'nın oğlu, cenaze sahibi bir kadın ve topluluk, cenaze cemaatini oluşturan bir grup e, oynayacak bu parodide. Dilerseniz vakit kaybetmeden bu kısa tiyatroda karşımıza çıkacak olan sözcüklere bir göz atalım. Öncelikli olarak sağdan aşağı doğru ilerleyelim. Velvele yuvelvilu, bağırmak, ahvah etmek demektir. Bu eylemi bir müennes gerçekleştiriyorsa ki bu tiyatroda o şekilde olacaktır. Tuvelvilu şeklinde telaffuz edeceğiz. İkinci sözcüğümüze bakalım. Firaş, bir mana serir. Serir sözcüğüyle eş anlamlı olan firaş yatak anlamındadır. Gıta ise örtü demektir. Mesela kapalı çarşıya Araplar suk mugatta derler. Üstü örtülü olan çarşı anlamında. Sol tarafa geçelim. Az önce ifade ettim. Cuha sözcüğü Nasrettin Hoca olarak karşılanabilir Arapçada. Merrabi ile kullanıldığında uğramak, rastlamak gibi anlamlar taşımaktadır. Son sözcüğümüz imraatun cemisi nisa şeklinde gelecektir. Kadın anlamına gelmektedir. Hadi gelin şimdi tiyatromuza göz atalım. Cuha fil cenaze. Görselde inceleyebilirsiniz. Nasrettin Hoca, oğlu, bir kadın mevcut sağ tarafta ve bir de cenaze taşıyan bir cemaat. Evet, hazırsanız diyaloğa başlayalım. Merrat cenazetun yevmen bi Cuha ve kâne ibnuhu ma'hu. Cuha, Esselamu aleyküm. Vel cema'a ve aleykumusselam. Ve fil cenazeti imra'atun tuvelvilu ve tegul. El imra'a, الآن يذهبون بك إلى بيت لا فراش فيه ولا غطاء ولا خبز ولا ماء. على ضوئه قال ابن جحا. ابن جحا: يا أبي، أريد أن أقول لك شيئا. جحا: قل لي يا بني. ابن جحا: والله يا أبي إنهم يذهبون إلى بيتنا. Evet, bu şekilde tebessüm ettiren bir cevapla tiyatromuz sonlanıyor. Peki bu tiyatroda Türkçe olarak ne ifade ediyor? Bununla ilgili de görseli aktarıyorum değerli arkadaşlarım. Tiyatroyu sınıfta arkadaşlarınızda ya da öğretmen arkadaşlarım sınıflarında uygulayacaksa, işte şu an ekranda gördüğünüz Türkçe diyaloğun Arapça karşılığını vermiş olduk. Ümit ediyorum sınıflarda Arapça konuşma becerisini geliştirmek üzere kullanılabilir nitelikte faydalı bir diyalog olur. Ve bu şekilde iyi temennimizle bu tiyatroyu da sonlandırmış oluyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'aselame ve fi emanillah.